Uykulu gözler, duvarlardan hep uykulu gözler, hep düz hep gri, kuş resimleri, solgun ve ölgün. Uykulu gözler, duvarlardan hep uykulu gözler, hep düz hep gri, kuş resimleri, solgun ve ölgün. İçinden yol geçmez, içinden umut, ruhumuz gibi ruhumuz. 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 İhmal edilmiş uzak bir doğu.
Uykulu gözler duvarlardan hep, uykulu gözler hep düz hep gri, kuş resimleri solgun ve ölgün. Uykulu gözler duvarlardan hep, uykulu gözler hep düz hep gri, kuş resimleri solgun ve ölgün. İçinden yol geçmez, içinden umut, ruhumuz gibi ruhumuz. İçinden yol geçmez, içinden umut, ruhumuz gibi ruhumuz. İçinden yol geçmez, içinden umut, ruhumuz gibi ruhumuz. İçinden yol geçmez, içinden umut, ruhumuz gibi ruhumuz.